Kıymetli meslektaşlarım, Bıçakçı Sülo yeniliklere doymuyor. Bu sefer de e, tercihimiz olan kaymaz silikon saplı modellerini de çıkarmış. Aynı zamanda Balkan masat, e, balık sırtı masat, kanallı masat ve daha sonra da yeni çıkan yuvarlak kanallı masatımızı da size tanıtmak isterim. Gerçekten çok kaliteli ve çok güzel bir tasarım olmuş. Sapı, çeliği, uzunluğu, boyu çok gerçekten çok güzel, çok kaliteli. Yuvarlak kanallı masat kullanabilenler için çok iyi bir masat. Profesyonel bir masat. İnşallah e, tercih eden arkadaşlarımız, alan arkadaşlarımız Bıçakçı Sülo'ya dua edecek inşallah. E, takdir sizden, e, kargo Sülo'dan. Herkese hayırlı bayramlar dileriz.